Yaptıkları tahliye talepleri reddedildi.
Alo. Ay <laughs> Yağmur.
Recep Tayyip Erdoğan günün yoğun bir programla Hacı Bayram Camii'nde Cuma namazı kılan Başbakan Erdoğan, Saadet Partisi eski milletvekili Bahri Zengin'in cenaze namazına katıldı.
Gül. Poz ver hadi çekeyim. Poz ver. Git azıcık kapıya doğru git, kapıya doğru.
AK Parti onuncu yıl Hatıra Ormanı'na ağaç diken Başbakan Erdoğan, Orman ve Su İşleri Bakanlığı tarafından yapılan
Kapıya git, kapıya. Bak bana. Hayır, açma kapıyı.
açılışını da gerçekleştirdi.
Hadi poz ver, çekeceğim seni. Yağmur.
Başbakan Erdoğan, hayatını kaybeden Saadet Partisi eski milletvekili Bahri Zengin için mecliste düzenlenen cenaze törenine katıldı.
Hadi. Poz ver, çekeyim seni. Çek. Hadi. Poz ver, çekeceğim hadi. Al emziği de al ağzına.
Başbakan Erdoğan, Cuma namazı için Hacı Bayram Veli Camii'ne geldi.
Emziği de al.
Cuma namazını burada kılan Başbakan Recep Tayyip Erdoğan, Saadet Partisi eski milletvekili Bahri Zengin'in cenaze namazında saf tuttu.
Bak yerde yerde. Bak orada yerde. Orada. Aa, çıkardı. Hadi amin yap onunla, amin.
Zengin'in cenazesi arabasına kadar taşıdı.
Amin. Hadi.
Başbakan Recep Tayyip Erdoğan daha sonra AK Parti onuncu Yıl Hatıra Ormanı için Ankara'nın Bağlum semtine geçti. Başbakan Erdoğan kürsüde konuşurken Down sendromlu bir genç içeri girmek istedi.
Emanet olarak. Gel gel. Bırakın bırakın gel. Bırakın ağlatmayın. Kes.
Ne yapıyor?
Gelsin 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 tamam.
Hı? Bakayım Yağmur dişlerine. Hadi küçük kurbağayı söylesene.
Başbakan Erdoğan konuşmasının
Pepe'yi söyle, Pepe'yi.
Başbakan Erdoğan ağaç diktikten sonra Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı kısa bir süre sohbet etti.
Hadi poz ver, çekeceğim. Bak bana.
Başbakan Erdoğan son olarak Orman ve Su İşleri Bakanlığı tarafından yaptırılan yüz on bir tesisin